Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, beklenen doğum günü hazırlığımızı bugün yaptık en sonunda. Çok istenilen bu doğum günü her zaman yorumlarımızı aldık arkadaşlar. Kerim'in doğum gününü İzmir'e gittik diye yapamamıştık. Kerim bugün tam 13 aylık arkadaşlar. Ama biz ne yaptık? Yine de yorumları okuduk hepsini. Çok istediler. Biz de yaptık. Olsun dedik, yaptık yine de. Evet, Kerim'in doğum günü arkadaşlar. Hazırlığımızı yaptık. Bugün parktayız. Parkta yapalım dedik. Bu sıcakta eve girmeyelim. Evde tıkanmayalım. Böyle arkadaşlarımızı çağırdık. Böyle parkta hem partimizi yapacağız, hem de doğum günümüzü kutlayacağız, hem de ikramlıklarımızı yiyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, mumumuzu yakmadan önce Kerim'e şöyle bir araba turu yaptıralım mı? Çok da güzel olmaz mı arkadaşlar? Hem eğlenceli olur hem de keyifli olur Kerim için de. Hadi bakalım arabayı alalım. Kerim'in yanına alalım mı? Aferin sana. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, Kerim böyle kalkacak şimdi. <laughs> Kerim, hadi bay bay. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki Kerim arabasıyla şu an yol aldı. Arkadaşımız Kerim'i aldı yanına, değil mi? Evet.
Kerim, araba güzel mi?
Evet. Kerim'i gezdirecek misin? Hadi bakalım şoför, bekliyoruz seni. <laughs> Oo, çok güzel sürüyorsun, harikasın.
Şunu döndür.
Hadi. Hadi.
Ha, bay bay, aferin sana.
Bakalım ablaya. Bay bay.
Kerim, BMW'n ne kadar güzelmiş ya.
Harikasın, harikasınız. Aferin size. Evet, şu an Kerim pastasına doğru gidiyor arkadaşlar. Pastasını üflemeye geldik. Evet, Kerim'i getirdik hemen. Hoş geldin Kerim. Pastayı üfleyelim mi? Abiye teşekkür edelim mi? Abiye çok çok teşekkür ederiz. Evet. <laughs> Tamam mı? İnelim mi artık? Pastamızı artık üfleyelim değil mi? Hadi bakalım, pastamızı üfleyeceğiz artık.
Kerim, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Kerim. Bekleyin. Durun, üflesin. Doğdun Kerim. Alkış.
Evet, Kerim pastamızı üflesin artık arkadaşlar.
Üfleyin hadi Kerim, üfle.
Hadi Kerim üfle. Gel Hira, Hira neredesin? Gel beraber üfleyelim kızım. Gel anneciğim.
Ben de üfleyebilir miyim?
Gel anneciğim.
Ana yaptılar.
Gel hadi.
Hadi 1, 2, 3 üfleyin. Alkış.
Evet, doğum gününe hazır pastayı tadım. Evet.
Çocuklar şimdi hep beraber el sallayın. Bir de Kerim'i ne kadar çok sevdiğinizi söylemek isteyenler tek tek gelip söyleyebilir.
Aynen.
Hadi gel bakalım. Kerim'i ne kadar seviyorsun?
Dünya kadar.
Hira ablası sen de gel.
Hadi hepiniz Kerim'e bir şey söyleyin.
Gel bakalım. Herkes Kerim'le ilgili düşüncesini söylesin.
Kerim'i evren kadar seviyorum.
Oo, alkışlayın.
Ben dünya kadar seviyorum.
Başka kim söylemek ister? Eymen'de sıra.
Dünya kadar seviyorum Kerim'i.
İyi ki doğmuş değil mi Kerim? İyi ki var. Meryem'de sıra.
Dünya kadar.
Tamam.
Dünya kadar.
Hep beraber Kerim için son kez alkışlayalım arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım. Annesi de Kerim için son sözlerini söylesin. Vlogumuzu burada sonlandıralım.
Arkadaşlar bu videoyu sizler için çektik. İzmir'de tatilde olduğumuz için videoyu çekememiştik ve Kerim çok hastalanmıştı. Çok yorum aldık arkadaşlar. Doğum günü videosu istediniz. Biz de sizler için çektik arkadaşlar. Siz de bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bizi izlemekten vazgeçmeyin.
Hoşça kalın hep beraber. Hoşça kalın. Hadi Kerim için son kez alkış yapın.
Evet, hadi bakalım.